Selamlar abi, bugün Arexa Roleplay'deyiz ve yanımda bugün konuk olarak kim var? Oyunda
Yo yo yo.
bir dakika abone kazandım.
<laughs> Duydum.
Selamlar. Bugün sizlere efsane bir rolle neredeyim? Arexa Roleplay'deyim abi ve yanımda tanıdığınız oyunlok makinesi Emre var, Will Bowman. Hoş geldin abi.
Yo yo lanet olası. <laughs> Bu havada kaldı.
<laughs> Yer, yer çekimine karşı gelen Will Bowman.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz abi?
Aynen. Ee, ben inebilirsem. <laughs> Bugün çok güzel bir sosyal R P çeviriyoruz burada. Hadi şöyle bak. Şöyle taklalar atacağız. Taklalar.
Aynen öyle. Ekibimiz de hazır abi. Hem ekibimizden hem de takipçilerimizden birkaç kişiye güzellik yapalım dedik. Videoya gelsinler diye. Hadi sizi bekletmeden videomuza geçelim. Yo zencilerim, Will bize hünerlerini gösterecek.
Çok çalıştım. Lanet olsun.
<laughs> Onu izlemeye ne dersiniz? Sendeyiz abi Will. Hadi bakalım diyor. Cheat adamım, bekliyoruz.
<laughs> Yapma. Rezil olmayız inşallah.
Hop.
Oo, lanet olsun.
Artistik yap önümüzde.
Oo.
Damn. Bu arada karmadı gram F P S düşürmüyor. Bunu videoda görmüş olacaksınız. Yüzü...
Hopça.
Oy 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 oy.
O zaman şöyle biraz açılalım değil mi?
Tabii.
Hop. <laughs>
Tertemiz. Oha, nereye gittin lan?
Hopça. Oha. Devil Boom'un lanet olası. E, benden bu kadar. Benden bu kadar. Sıra sizde. Sıra Elliot'ta.
Chris Argan'ın verdiği mota bak. Demek sıra bende ha? Kahkaha atalım. İzleyin o halde. Yalnız şimdi böyle yapıp bir de düşüyormuşum abi.
<laughs> Hadi bakayım.
Şöyle bir... Önce buradan bir döneyim de ben. Bak geliyorum bak.
Oo. Geliyor geliyor. Hadi.
Ananı avradını.
<laughs> Nereye gittin oğlum?
Yok, sıçtım sıçtım. Bir tık sıçmış olabilirim. Deneme iki abidir. Tabii bu W artık basarsa. Ha, W'ye atarlanan YouTuber. Bak geliyorum.
Hadi zıpla dön.
Aa, ananı sikeyim.
Oo. <laughs> Lanet olası.
Ah. Elliot bu işi biliyor diyor. Şuradan gidelim abi. Lanet. Zenci kıçım acıyor adamım. Kaka. Sizleri de görelim baylar.
Öğretemedim sana bir türlü.
Aga be. Öğrenemiyorum lanet olası. Lanet olsun, iyi misin adamım? Sizleri de görelim ha?
Hadi bakalım. Diğerleri çıksın sahneye.
Aynen. Kıçından çıkar koltuğa Elliot diyor.
Sağ elini kaldırarak.
Hadi zencilerim. Tanrım. Lanet olsun.
Oo.
Hadi zencilerim.
Oo. Bak bak bu işi biliyor.
Hangisi? Şu ilerideki mi?
Şu yapan ha.
Of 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 of.
Of bak bak.
Fakirin yüzü gülür mü?
Oo, lanet olsun.
Hadi ne dedi?
Hadi.
Oy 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 oy.
Biliyor bu işi he. Bak bak bak.
Ne dersiniz? Bara gidelim mi? Diye bir sorayım. Hey hadi seni siyah kıçlı, sıra bizde. Olur adamım. Will ve beni takip edin ahbap dedim. Bu arada Takipçilerimin imla kurallarını güzel bir şekilde yazması benim çok hoşuma gitti ya. Hop şuradan bir çıkalım baba.
Ne?
Ölüyordum bu arada. Abi buradan şöyle bir refuse yapmadan nasıl ineceğiz ki şimdi? İki, üçü boktu da inik.
<laughs> Bak diğeri indi. <laughs> Onun
Buraları görmediniz beyler. Buralar kesinlikle şu an kesildi eminim.
E şimdi dağ bisikletçileri olduğumuz için hani şey ne deniyor buna bilemiyorum ama böyle atlamalar normal.
Ya zenciyiz moruk her şeyden önce.
Biz bunun için doğmuşuz.
Tabii.
Bu arada erkenden kar gelmiş buraya. Onu diyelim.
Evet abi.
Yani ayrı bir hava F P S hiç düşmüyor.
Kışa erken girmişler. Aynen abi, o çok önemli. Sanırım burada bir bar vardı değil mi?
Herhalde öyle. İ G S de güzel bu arada.
Aynen abi.
Harbiden karı özlemişim her şey. Lanet olsun.
En son ne zaman? iki bin on yedide yağdı değil mi?
Bizim buralara aynen.
Abi tiplere bak, çok iyiyiz ya. Buraya girelim bakalım.
Barbaros bisikletlerimizi nereye park edeceğiz? Ay, oo, bu ne?
O bir Lambo bebeğim.
Lanet olsun.
Abi bisikletlerimizi şöyle çekelim bak. Lanet bisikletlerinizi park edin. Ben kendi bisikletimi kilitliyorum abi.
Aga ben Lamborghini'nin yanına park ediyorum.
Bisikletleri düzgün park edelim ahbap dedim. İş zamanı demek park. Kahkaha atalım. Elbette. Lanet olasılar, lanet olasılar. Bu aracı hayatında hiç gördün mü? Tanrım, araca bak. Bebeğim gibi. Pekala baylar, içeri girme. Zencilerimle içeri giriyorum adamım. Ait dediler, bence de dediler. Girelim hadi. Adamım, görmüyor musun aracı? Hangi araç?
Bu,
Emote vereyim. Şu ara araç mı diyeyim? Şöyle gösterip sıkayım abi. Kahkaha atayım. Lanet olsun dedi. Hadi bakalım girelim.
bu işletmenin giriş ücretini ödeyemiyorsunuz. What the fuck? <laughs> elli dolar, <laughs> elli dolar bile param yok.
Ya ya. Harbiden. Ya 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 dedik. Buyurun dedi. Lanet gecemizi güzel geçireceğiz.
elli,
Ha?
elli, elli. Burada bir gacı gördüm.
Gacı mı?
Hı hı.
Ananı. <clears throat> Annenizin genital uzvuna sağlık. Ne de güzel doğurmuş sizi.
Lanet olsun. Orada bir piliç var ha? Abi piliç neredeyse ben oradayım. Yok yok diyor. <laughs> Sen tıkıl. Kahkaha atalım. Korktuğu her halinden görülebilir diyor. Curtis Grant.
Merhaba tatlım dedi. Aa, ben de bu.
Ya güzelim.
Nasılsın güzellik? Mert Bey. <laughs> Lütfen.
Lütfen lütfen gacı. Bu zenci seni mutlu edemez, anlıyor musun? Burada bir makina var ha? Ne oldu zenci? Senin miydi? İki kişi. <laughs>
<laughs>
Aynen abi, iki kişi. Bu arada Emre'nin kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Çünkü ilk defa M T A'yı benim kanalımdan gören biri olabilir. Emre de bu içeriği yapıyor abi.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz.
Maria buraya gel dedi. Maria demek.
Maria.
Burada kalıyorsun bebeğim.
Grup, grup sevmiyorum demiş.
Grup sevmiyorum mu? Burada kalıyorsun bebeğim dedim. Silah çektim. Deyip ateş ettik abi. Bu kadını alıyoruz dostum. <laughs> Elliot böyledir diyor.
Ya lanet, ne yapıyorsun adamım?
Maria.
Kaldırın lanet ellerinizi.
<laughs>
O pilici alacağız. <laughs> Bak bak Maria Hanım'dı sanırım, benimle gelin.
Mert'ciğim görüşürüz. E, işimiz bitince yazarız biz.
Tabi biz burada bıçak tutalım, sopa silah tutalım.
Lan Maria niye gelmiyorsun? Saçından sürükleyeyim ben bunu şimdi tutup.
Bizler bu kadını istiyoruz adamım. Abi Abazapolitan gitti. Abazalog makinesi geldi bu arada. Yorumlara bir aba abazalog spamı alabiliriz. Hem de prim kasarız değil mi? Kızı mı istiyorsunuz? Evet, kızı istiyoruz adamım. Maria içeri odaya geç.
<laughs> Elliot sıranı bekle Elliot.
Kardeşim ya, threesome.
Ya yüz yüz dolar diyor bak bak.
Ya ee, sende para yok değil mi kardeşim?
Saksıları yıkarım burada.
Dur.
Lan dur.
<laughs>
Ayıp, ayıp ya. <laughs> Ben bu kapıyı kırarım, yüz dolar verin bana.
Fantezi odası var lan.
Ayıp ayıp.
O kadını buraya getir adamım. Elliot, seversin bu odaları ha?
He. Maria'nın burada, ben kaçırayım mı?
Kadını getir ahbap. Duydun kardeşimi seni sürtük. Kızı mı istiyorsun ha? Bana sürtük mü dedin ha? Evet dostum. Siktir git getir. Lanet olsun. Abi çok iyiyiz ya genk olarak. Öyle bak, kulağının dibinden bir ateş edeyim kenara. Bir sonraki kafana gelir adamım. Ya sürtük ya da canın. Tamam, getireceğim. İşte böyle lanet herif. John Gotti aynı belini atarak silahını kavrayıp ateşe hazır hale getirir. What the fuck? Öyle bir şey yapamaz. Bir fotoğraf. John Gotti gülümser. Seni lanet olası ha? Boss iyi misin? İyiyim adamım, lanet olsun. Bu...
Senin üzerin kırmızı mıydı?
Evet, bunu burada tutun.
Maria bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Seni istemiyorum dedi.
Damn. Şimdi.
Ben de dedim ki ben de Elliot gibi silah mı çekeyim dedim. Senin canından olmuş. <laughs>
Burada mekan sahibi kim ha diyelim. Sito Kasiko sert bakışlarını Elliot Park'a götürür. Sol eliyle Elliot'ın ensesine vurur. Lanet olsun. Bunu bana yapmamalısın ha. Emotu veriyoruz abi. Şimdi bir Elliot Park'a bunu yaparsan eğer. Kolsuz politan. Güzel. Sizi lanet olasılar ha? Elliot'ı tanımıyorsunuz. Baylar, kadını içeri sokun. Şimdi böyle korkarsın bebeğim, lanet olsun. O kadını içeride istiyorum abi.
Getirdim, kolundan sürüklüyorum onu.
Bunu duvara yaslayın diyeyim.
Şahısı ileriye iter.
Önce bir izin alalım abi.
İzin verir verir. Bak şimdi ilkten ben kırbaçları alayım mı? Birini sana birini bana.
Al bakalım.
Eksi verirse var öldür.
Artı verdi. Grup sevmiyorum demiştim diyor. Abi Emre, bu kutsal görevi sana veriyorum.
<laughs>
Ye onu bebeğim. Elliot, yo.
Lan pantolonu kim indiriyor ben benden başka?
Joseph Scorn. Chris Arguan sağ elindeki silahı bırakır.
Soyundurayım da. <laughs> Sarı dolar geliyor. Eliyle şahısın pantolonunu.
Emotumu da verdim abi. Soyun seni lanet olası. <laughs> Arkadakine bak ne yapıyor. <laughs> Karı görünce bizim genkamını Will Bowman yavaşça yatağa çıkar.
Oğlum.
Hmm.
<laughs>
Will Bowman iki eliyle pantolonunu indirmeye başlar.
<laughs> Biraz ağır mı olacak acaba?
Sen yaz bakayım. Will Bowman sağ elini çikolatasına götürür ve şahsın genital uzvuna giriştirir.
Olmadı. <chuckles>
Evet adamım, işte böyle. İşte böyle zencim. <laughs> Lok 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 sesleri geliyor amına.
<chuckles> Ama hangi lok? <chuckles>
Maria bağırıyor. Yoksa oyun lok mu? O da inledi. Yavaş Will.
Lanet olası istemezdin beni değil mi?
Kahkahamızı basalım. Bırakın da karı nefes alsın, ölecek cebine koyayım. Elliot Park diyor ki Hey Will, ben tercihimi senden yana kullanacağım.
Hadi bak. Ne? Ne?
<laughs> Evet lanet olası, evet. Biraz farklı olsa da becerdim, anlatabiliyor muyum ha?
<chuckles>
Senin lanet olası kadın. Elliot. Ya kapıda polisler var.
Oh. Ne?
Lanet olsun.
Pantolonumu giyeyim de.
<laughs> Lanet olsun. Polis mi? Evet adamım. Dostum kollayın kendinizi. Tatlım, seni rehine olarak göstermem gerekiyor. Devam etsek ha? Dışarıda polisler var. Ellerini kaldırıp önümden yürümelisin.
Depara koy dışarı kaç kaç kaç. Ben dışarı kaçtım. Of.
Sonra seni istediğin kadar becerebilirim. Altım çıplak diyor. Hmm. Giyin bakalım sürtük.
Salam aleikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Tanrım lanet olsun.
Mert dışarı çıkma bence.
Abi başımıza neler neler geldi ya. Kelepçelendik. Ağzımıza burnumuza dayak yedik. Birini dövdük. Bir şeyler oldu. Şimdi Hu'da kaçıyoruz abi. Klavye sesi için bir tık sonra about that bu arada. Çünkü biliyorsunuz ki lanet oyunun mekaniği böyle. Abi şöyle gitmemiz yok. <laughs>
<chuckles>
Adam öldü amına koyayım.
Lanet olsun demin ben yatmaya gidiyorum he. Abi video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir gangster rolü yapmaya çalıştık. İyisiyle, kötüsüyle, hatasıyla, doğrusuyla.
<laughs> Yeah boy.
Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tanıtım, canlı yayın ve videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Korktum lan bir anda, beklemiyordum.
<chuckles>
Kendinize iyi bakın abi. Emre'nin kanalı da açıklama kısmında mevcut. Sunucu bilgileri de dahil. Bay bay.
Bay bay.